Dün Borsa İstanbul'da neden keskin bir satış baskısı oldu? Özellikle de bankacılık endeksinde. E değerli yatırımcılar, hemen hemen her videoda sizlerle beraber bu konuyu işliyoruz ve analiz ediyoruz. Çünkü Merkez Bankası bir faiz arttırım döngüsüne girdi, sürecine girdi. Bundan önceki süreçte Merkez Bankası her toplantıda faiz indirecek algısıyla beraber bankacılık sektöründe sert yükseliş hareketleri yaşandı. Ama on dokuz Mart'tan sonra işler tamamen değişti. E, dolayısıyla bakın mesela açın grafiklerine bakın bankacılık sektörüne. E, çok net bir şekilde yükseliş hareketi yok. Hatta bilakis kuvvetli tonda tepki bile yok. Şimdi böyle olunca e, Borsa İstanbul'da da çok kuvvetli ve sert bir yükseliş hareketi bekleyemezsiniz ki. En nihayetinde her yükseliş hareketi tepki olarak kalıyor ki öyle de kaldı. Bir kere temel dinamik şu anda borsada yeni bir yükseliş trendinin başlamasını desteklemiyor. E, teknik taraf destekler mi? E, temelin desteklemediğini teknik de desteklemez. Zaten teknik cephede bir şeye dikkat edin. dokuz bin beş yüz yukarıda, sekiz bin dokuz yüz aşağıda. Bakın bu bandı yakından takip edin. Bu bandın içerisinde kaldığımız sürece her yükseliş hareketine kesinlikle tepki olarak göreceksiniz. Yani yeni bir yükseliş trendi başlıyor demeyeceksiniz. Bu bandın içerisinde aşağı doğru fiyatlamalarda da keza aynı şekilde. Ne zaman ki dokuz bin beş yüz kırılır o zaman on bin iki yüzler, on bin yedi yüzler potaya girmiştir yorumlarını yapacağız. Yeni bir yükseliş dalgası başlıyor deriz. Ama bakın temelin desteklemediği noktada Borsa İstanbul cephesinde dokuz bin beş yüz de kırılamıyor. Zaten mevcut atmosfer ve şartlarda da kırılması pek de mümkün değil. O bakımdan dolayı diyorum ki yukarıda dokuz bin beş yüz, aşağıda sekiz bin dokuz yüz. Bu bant içerisinde kaldığımız sürece belirsizlik devam ediyor demektir. Kararsızlık devam ediyor demektir. Bu bantta trade edilir ama trend yönüne yatırım yapılmaz.